16 Şubat 2026 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizden uzaktayken hep sizi düşünen birisi var. Sevgili Boğa burçları, sizin yokluğunuza alışamayan birisi var. Sevgili İkizler burçları, aşk hayatınızda duygularınızı esas alacağınız süreçtesiniz. Sevgili Yengeç burçları, sizin aşkınıza karşılık vermek için hazır hale gelen birisi var. Sevgili Aslan burçları, biraz fazla özgüven sahibi olup insanları fazla etkileyeceksiniz. Sevgili Başak burçları, zamanın iyileştirici özelliğini bir gün göreceksiniz. Sevgili Terazi burçları, sizin aşk hayatınız hakkında dedikodu yapan birileri var. Sevgili Akrep burçları, bugünlerde size olan dışı yakın davranabilir. Sevgili Yay burçları, sizin sıradan insanlardan çok farklı olduğunuzu biliyor. Sevgili Oğlak burçları, yapacağınız bir paylaşım ile bazı şeyleri anlamasını sağlayacaksınız. Sevgili Kova burçları, bazı kişiler içinizde sakladıklarınızı veya tuttuklarınızı görecek ve çok şaşıracaklar. Sevgili Balık burçları, sevdiğiniz bir kişi sizi herkesten ayrı tutmaya başlayacak. Günün sözü. Seni mutlu eden, mutsuz da edebilir, her şeyi onun eline bırakma. Koç burcu yorumu açıklaması. Sizden uzaktayken hep sizi düşünen birisi var. Bu kişi, sizinle olan ilişkisinde sizin yokluğunuzda bile sizi düşünüyor ve size olan bağını koruyor. Sizin hakkınızda endişeleniyor, sizi özlüyor ve size dair planlar yapıyor. Sizinle birlikte olmanın tadını çıkarırken, sizden ayrı kaldığında bile size olan sevgisi ve düşüncesi hiç azalmıyor. Boğa burcu yorumu açıklaması. Sizin yokluğunuza alışamayan birisi var. Birisi, sizin yokluğunuzda zorluk çekiyor ve sizinle olan bağını özlemle sürdürüyor olabilir. Sizin varlığınız ve desteğiniz önemli bir etki yaratıyor ve bu kişi sizinle birlikte olmayı özlemle bekliyor. Sizin yokluğunuzda bile hatırlanmanız ve özlenmeniz, sizin için önemli bir yer tuttuğunun bir göstergesidir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda duygusal tarafınızı esas alacağınız bir süreçtesiniz. Kendi hislerinize, iç sesinize ve duygusal ihtiyaçlarınıza daha fazla odaklanacaksınız. Size daha fazla tatmin ve mutluluk getirecek ilişkiler kurmanıza yardımcı olacaktır. Duygusal ihtiyaçlarınızı ifade etmekten çekinmeyin ve kendi duygusal refahınızı ön planda tutun. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu ifadede, sizin duygularınıza karşılık vermek için hazır hale gelen bir kişiden bahsediliyor. Bu kişi, size olan duygusal ilgisini kabul etmeye ve sizinle daha yakın bir ilişki kurmaya istekli olduğunu gösteriyor. Bu tür bir durum, karşınızdaki kişinin sizinle olan ilişkisini daha derinleştirme niyetinde olduğunu gösterir. Eğer siz de bu kişiye duygusal olarak yakınsanız, bu tür bir gelişme ilişkinizi olumlu yönde etkileyebilir. Umarız bu durum sizin için sevindirici bir gelişme olmuştur. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Biraz fazla özgüven sahibi olup insanları fazla etkileyeceksiniz. Kendinize olan güveninizin artması, insanlarla daha rahat iletişim kurmanızı ve etkileyici bir duruş sergilemenizi sağlayabilir. Ancak, özgüveninizi sağlıklı bir şekilde kullanmanız ve başkalarını ezmeden, saygı çerçevesinde etkileşimde bulunmanız önemlidir. Empati yapmayı ve karşılıklı iletişimi önemsemeyi unutmayın. Başak Burcu yorumu açıklaması. Zamanın iyileştirici özelliğini bir gün göreceğinizi fark edeceksiniz. Şu anda yaşadığınız zorluklar veya hayal kırıklıkları zamanla hafifleyecek ve iyileşecektir. Zaman, yaralarınızın kapanmasına ve geçmişteki acıların azalmasına yardımcı olacaktır. Sabırlı olun ve geleceğe umutla bakın. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Sizin aşk hayatınız hakkında dedikodu yapan birileri var. Maalesef, çevrenizde sizin aşk hayatınız hakkında dedikodu yapan kişiler olduğunu fark edebilirsiniz. Bu tür dedikoduların kaynağını ve amacını belirlemek önemlidir. Ancak, sizin huzurunuz ve mutluluğunuz için bu dedikodulara takılmamak ve kendinizi korumak önemlidir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu dönemde size olan dışı yakın davranan birisiyle karşılaşabilirsiniz. Bu kişi, sizinle olan ilişkisinde daha samimi ve yakın olmak isteyebilir. Bu yakınlık size sevgi ve ilgi hissi verebilir. Bu sürecin keyfini çıkarın ve karşılıklı anlayış ve saygı içinde ilişkinizi ilerletin. Bu dönemde yaşadığınız yakınlık size yeni deneyimler ve mutluluk getirebilir.
Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizinle birlikte olan kişinin sıradan insanlardan çok farklı ve özel olduğunuzu fark ettiği ifade ediliyor. Sizin benzersizliğinizi ve kendine özgü yanlarınızı gözlemleyerek, size olan ilgisinin ve sevgisinin temelinde bu özelliklerinizin olduğunu biliyor. Sizdeki farklılık, kişiliğinizdeki özellikler, ilgi alanlarınız, düşünce tarzınız veya başka bir özelliğiniz olabilir. Karşınızdaki kişi, sizdeki bu farklılığı değerli buluyor ve sıradan insanlardan sizi ayıran özelliklerinizin onun için önemli olduğunu anlamış durumda. Bu tür bir anlayış ve takdir, ilişkinizde olumlu bir etki yaratır ve duygusal bağınızı güçlendirir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişiye yapacağınız bir paylaşım, onun bazı şeyleri anlamasını sağlayacak. Bu paylaşım, iç dünyanızı ve hislerinizi ifade etme fırsatı verecek ve aranızdaki anlayışı ve bağı güçlendirecektir. Sizden gelen bu paylaşım, ilişkinizin daha derin bir seviyeye taşınmasına yardımcı olacak. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bazı kişiler içinizde sakladıklarınızı veya tuttuklarınızı görecek ve çok şaşıracaklar. İç dünyanızdaki duyguları ve düşünceleri sakladığınızı düşündüğünüz kişiler, aslında sizi daha iyi anlıyor ve gözlemliyor olabilir. Bu durum sizi şaşırtabilir, ancak bu farkındalık sizinle daha derin bir bağlantı kurmalarını sağlayabilir. Kendinizi daha fazla ifade etmek ve iç dünyanızı paylaşmak için cesaretlenmelisiniz. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sevdiğiniz kişinin size özel bir önem vermeye başladığıdır. O artık sizinle olan ilişkisini diğer insanlardan farklı bir şekilde yönetiyor ve sizinle olan bağını daha derinleştiriyor. Size karşı olan ilgisi ve sevgisi giderek artıyor ve bu durumda sizin için özel bir yere sahip olduğunuzu gösteriyor. Bu gelişme, ilişkinizde olumlu bir etki yaratabilir ve duygusal bağınızı daha da güçlendirebilir. Sevdiğiniz kişinin size olan bu özel ilgisi, size değer verildiğinizi ve sevildiğinizi hissettirecektir. Aynı şekilde, siz de ona olan sevgi ve ilginizi daha derin bir şekilde göstermeye başlayabilirsiniz. 16 Şubat 2026 Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün meydana gelen gelişmeler sizi heyecanlandıracak. Beklentileriniz güçlü ve isteğiniz yüksek. Ayrıca başarılı olacağınıza dair bilincinizin derinliklerinden yükselen iyimser duygular sizi olumlu yönde etkileyecek.
O arada gelişmeler çok yavaş olsa bile acele etmeyeceksiniz ve olayların gelişmesini bekleyeceksiniz. Dostlarınızın ilgisi ve sevdiğinizin desteği ile moraliniz yükseliyor. Ayrıca bugün sempatik ve neşeli tavırlarınız ile hem karşı cinsi hem de çevrenizi etkileyeceksiniz. Sürpriz aşklar yaşayabilirsiniz ve ilişkinizi farklı boyutlara ulaştırabilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün dikkatinizi projelerinize odaklayabilirsiniz ve çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz. İletişim trafiğiniz çok hareketli olacak ve hareketli bir gün geçireceksiniz. Saygın çevreler ve ilginç kişiler ile karşılaşabilirsiniz ve düşünceleriniz değişebilir. Daha kapsamlı düşünebilirsiniz ve projelerinizi uygulamak için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. Katılacağınız davet ve toplantılarda fikirlerinizi etkileyici bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, duygusal ve alıngan bir tavır içinde olabilirsiniz. Fakat sorumluluklarınızı gerçekleştirmek için daha fazla gayret göstermeniz gerekebilir ve sabırlı olmalısınız. Kariyer yapmak ve sosyal statüsünü yükseltmek isteyenler yeni atılımlarda bulunabilir ve fırsatlarla karşılaşabilirler. Aslında kendinizi güçlü hissedecek ve girişimde bulunmak için kuvvetli arzular duyacaksınız. İsteklerinizin peşinden gidebilir ve güç sahibi olanların desteğini alabilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, özel ilişkinizde çalkantılı bir gün olabilir. Sevgiliniz ya da eşinizle aranızdaki uyumu artırmak için çabalamanız gerekiyor. Çünkü aşktan mutluluk duyacaksınız. İçinizdeki aşkın keyfini çıkarın. Kararsızlık hissettiğiniz konu ile ilgilenmeyin ve gelişmeleri şimdilik izleyin. Aslında sabırlı davranmayı başarabilirsiniz. Kalbi boş olanlar, yıllardır beklediğiniz hayatınızın aşkı ile bu dönemde tanışabilirsiniz, hazırlıklı olun. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, Jüpiter'in uydusu Kalisto gün boyu gizli düşmanlıklara karşı sezgilerinizin sesine kulak vermeniz gerektiğine dikkat çekmekte. Güvendiğiniz insanlar iyi niyetli olmayabilir, özellikle iş hayatınızda temkinli davranmalı ve sırlarınızı mesai arkadaşlarınızla paylaşmamalısınız. Bir anda hayatınızı alt üst edebilecek dedikodularla karşılaşabilirsiniz. Yatırımlarla ilgili konularda ise acele etmemeli ve bugün boyunca harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Aile büyüklerinizle aranızda finansal konular yüzünden tartışmalar yaşanabilir, dikkatli olun.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün karşılaştığınız kişiler ve olaylara duygusal tepkiler gösterebilirsiniz. Ancak duygularınızı denetlemek için gayret göstermeniz gerekiyor. Sonradan pişmanlık duyacağınız davranışlarda bulunmasanız iyi olacak. Ayrıca sağlığınıza özen gösterin. Uykunuza ve beslenmenize özen göstermeniz gereken bir dönem. Eski sorunlar gündeme gelebilir ve bazı karışıklıklar olabilir. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, sağlık konularına yönelik endişelerden uzaklaşıp dikkatinizi sağlıklı olmak için gerekli olan bilgilere odaklayacaksınız. Yeni keşfedilmiş terapi yöntemleri dikkatinizi çekebilir ve kişisel gelişim programlarına ilgi duyabilirsiniz. Gün içinde eski sorunlar beklenmedik bir biçimde ortaya çıkabilir. Ancak siz eskiden davrandığınız gibi davranmayacak ve çevrenizi şaşırtacaksınız. Üstelik kendiniz de şaşıracak ama bu halinizden memnuniyet duyacaksınız. Duygularınız derinleşiyor ve dikkatinizi sevdiğiniz konulara yönelteceksiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün özel yaşamınızda eş ya da sevgilinizin size olan sevgisinin gitgide artması ilişkinizde güven ve saygının getirdiği en güzel hediye olacaktır. Bekar ve ilişkisi olmayanlar ise, bugün ilgi duyduğunuz insanın duygularını açması ile kendinizi bir anda harika bir ilişkinin içinde bulabilirsiniz. İş hayatınızda ise, artan sorumluluğunuz sizleri zihinsel ve bedensel olarak yoruyor olsa da, bu sürecin sonunda bunun mükafatını fazlasıyla göreceksiniz. Ticari konularda ilişkilerinizin gittikçe önem kazandığı bu süreçte sabırlı olmanız gerekmekte. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, sabahın erken saatlerinde gördüğünüz rüyaların etkisiyle uyanabilirsiniz ve çeşitli hayaller kurabilirsiniz. İdeallerinizi gözden geçirebilirsiniz ve çeşitli projeler yapabilirsiniz. Planlarınızı uygulamak için kuvvetli arzular ile güne başlayacaksınız. Bugün sanatsal faaliyetlerde bulunanlar için verimli bir gün. Ayrıca eski projelerinizi hatırlayabilirsiniz ve daha önce yapmak isteyip de fırsat bulamadığınız konuları şimdi gerçekleştirebileceğiniz fırsatlar karşınıza çıkabilir.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün gereksiz tartışmalara girebilir, şüpheci ve kararsız olabilirsiniz. Aile bireylerinin size olan ihtiyaçları yüzünden bunalabilirsiniz. Duygularınızın yoğun olduğu bir gün ve hareket halinde olmak sizi rahatlatacak. Sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Spor yapabilir ve keyif aldığınız yerlerde dolaşabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişinin bazı kişisel zevklerini öğreneceksiniz, kendinizi bu konularda geliştirmeye bakın. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bilinçaltınızı harekete geçiren haberler alabilirsiniz ve karşılaştığınız kişilerden etkilenebilirsiniz. Olaylara çok çeşitli yönlerden bakabilirsiniz ve şimdiye kadar dikkatinizi çekmeyen ayrıntılar ile ilgilenebilirsiniz. Eskiden değer verdiğiniz kişiler ve olayları şimdi küçümseyebilirsiniz. Ancak gereksiz ayrıntılar ile ilgilenmek yerine dikkatinizi isteklerinize odaklayın ve düşüncelerinizi dağıtmasına izin vermeyin. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, karşılaştığınız sorunlara ilginç çözümler bulabilirsiniz veya bir arkadaşınızın bulduğu çözümlerden etkilenebilirsiniz. Sabah saatlerinde duygularınız derin olacak ve isteklerinizi gözden geçireceksiniz. Öğleden sonra haliniz değişecek ve nedensiz bir sabırsızlık hissedebilirsiniz. Özellikle yeni başlangıçlar yapmak ve büyük sorumluluklar almak için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. Fakat aceleci davranmasanız iyi olacak. Hareket halinde olmak, seyahatler ve sportif faaliyetler sizi rahatlatacak. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.